Dünyada sanayileşme her geçen gün artmakta ve gelişmektedir. Bilgisayar teknolojileri sektörü küresel düzeyde hızla değişen pazar ve rekabet koşulları nedeniyle sürekli ve dinamik bir gelişim içindedir. Bilgi ekonomisine geçişle birlikte bilgisayar alanında çeşitli kariyer geliştirme olanakları ortaya çıkmıştır. Ülkemizde bütün sektörlerde bilgi işlem elemanı talebi yüksektir ve giderek artmaktadır. Bilgisayar teknolojilerindeki hızlı gelişme, sektörde çalışanların ve sektöre yeni girecek olanların bu yeni gelişmeler ve teknolojiler konusunda sürekli olarak geliştirilmesini gerekli kılmaktadır. Yaşanan ekonomik gelişmeler iş yaşamını derinden etkilemekte ve e-iş ve e-ticaret olarak adlandırılan yeni yöntemleri devreye sokmaktadır. Firmalar işlerini ve ticaretlerini bu tür elektronik platformlara taşırken ve çalışmalarını bu yöntemlerle sürdürürken nitelikli bilgi teknolojisi elemanlarına gereksinim duymaktadır. Bu bakımdan bilgisayar programcılığı uzaktan öğretim programı bilişim sektöründe çalışacak, teknolojiyi hem bilen, bilgiyi üretime dönüştürebilen, alandaki uygulama ve faaliyetleri analitik düşünerek gerçekleştirebilen, sorumluluk alabilen, sosyal anlamda kendini geliştirebilen, etkili iletişim becerilerine sahip olan, yaşam boyu öğrenme vizyonunu kavrayarak öğrenme yetkinliğini kazanmış olan ve böylece kendisini sürekli geliştiren nitelikli bireyler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Yozgat Bozok Üniversitesi uzaktan öğretim programları ülkemizde yer alan uzaktan ve açık öğretim sistemlerine bakıldığında en güçlü altyapıya sahip üniversitelerden biri olup, teknik altyapı olarak günümüzün en son teknolojilerine sahiptir. Üniversitemiz öğrenci merkezli yaklaşım ve politikalarıyla eğitim hayatınız boyunca karşılaşabileceğiniz aksaklıklara karşı gerekli mevzuat değişikliklerini gerçekleştirerek teknik altyapısını oluşturmuştur. Derslerinizi bilgisayarınızdan ve mobil uygulamanız sayesinde telefonunuzdan da takip edebilirsiniz. Katılamadığınız ya da tekrar izlemek istediğiniz derslerinizi Boysis ve Bozok mobil uygulamamız üzerinden tekrar izleyebilirsiniz. E-kütüphanemiz aracılığıyla on binlerce e-kaynağa internet üzerinden sınırsız erişim sağlayabilirsiniz. Öğrencilerimizin konaklama sorunları yaşamaması için kampüsümüz içerisinde yer alan K Y K yurtlarında makul bir ücretle ve rahat bir ortamda konaklamasına imkan sağlanmıştır. Kampüs havası solumanız ve yüz yüze etkinliklere katılmanız sınavlarınızın yanı sıra merkez kampüslerimizin sosyal ve kültürel imkanlarından da yararlanmanız amacıyla Üniversitemiz öğrencilerine Yozgat merkezinde bulunan kampüslerinde sadece akademik ders içerikli değil, sosyal ve kültürel etkinliklere katılma olanağı da sağlanmaktadır. Üniversitemizin bulunduğu Yozgat İl Merkezi, Ankara-Sivas hızlı tren hattının da açılmasıyla beraber ulaşımı en kolay merkezlerden biri olacaktır. Uzaktan öğretim öğrencilerimiz eğitim hayatı boyunca hem müfredat olarak hem de üniversite olanaklarından yararlanmak bakımından örgün öğretim öğrencilerimizden hiçbir farkı bulunmamaktadır. Mezuniyet sonrası iş imkanları, üst öğrenime geçiş ya da kamu personeli seçme sınavları noktasında örgün öğretim öğrencilerimizle aynı haklara sahiptirler. Üniversitemizde akademik ve mesleki gelişiminiz için panel, forum, çalıştay, seminer gibi etkinlikler düzenlenmektedir. Uzaktan öğretim öğrencilerimiz eğitim dönemlerinin büyük bir kısmını kampüs dışında geçirse dahi Boysiz, Yobi T V ve Yobi Uzem YouTube kanalı üzerinden akademik ve mesleki gelişim etkinliklerine katılabilmektedirler. Bunun yanı sıra BOSİAM tarafından organize edilen çevrim içi e-sertifika programlarına da mobil cihaz ve bilgisayarlarınızdan katılabilir, mesleki ve kişisel gelişim sertifikalarıyla mezuniyetinizi taçlandırabilirsiniz. Üniversitemiz tıpkı örgün öğretim öğrencilerinde olduğu gibi uzaktan öğretim öğrencileri için de akademik ve mesleki gelişimlerine ek olarak kişisel gelişimlerine de katkıda bulunabilecekleri imkanları sağlamayı ön planda tutmaktadır. Bu kapsamda onlarca farklı konuda kişisel gelişim seminerlerini içeren Bozok Akadema platformunu aktif hale getirdik ve uzaktan öğretim öğrencilerinin de hizmetine sunduk.